My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Let's go.
Kask yelek almak serbest değil mi? Yani ben alıyorum yani V S'lerde kullanıyorsun.
Fark etmez abi, alabilir.
The blue team has scored for the first time! Cover me!
Anam.
Expired! Dead!
Of.
Değmedi.
Kulağımın dibinden geçti resmen. <laughs> O Akustik Erdem davuk göndermiş lan. Aha çekiliş kazandı kesin ha Erdem bir yerden. Değil mi? Erdem Kadir'i geçti. Dayanamasın Kadir.
O beni geçmesin.
Geç. <laughs> Dayanamıyor sonra.
Target down!
Oo.
Reloading!
Erdem kesene bereket kankam, eyvallah.
Clear!
Tam kafayı nişan alıyorum, değmiyor.
Ya bazen vurur gibi oluyor hatta ama
Ay yanlış yere düştü.
Killing spree for the blue
Pink girdi.
hani hayatta da bazen bir şeyler olur gibi olur olmaz ya.
team! Reloading!
Şu an dört yüz M S. üç yüz.
Enemy down! Cover me! Reloading!
Cover me!
Lan! Mermi bitti. Allah Allah. Niye tekmedin? Vücuduna vurdum.
Daha yaşayacak zamanımız varmış demek.
Daha ecelin gelmiş. <laughs> Aha. Hile. <laughs>
<laughs>
Ee?
Dead!
Ah.
Ay korktum.
Vallahi ben bile korktum kendimden, nasıl bir vuruş yaptım.
Reloading! Expired! Dead!
Oo bak yemin ediyorum çok güzeldi bu. Bu çok güzeldi.
Nice shot!
Allah'ım Allah'ım.
Bana neler oluyor böyle. <chuckles> Kolsuzluğum.
Selçuk abi nasıl gıcık oluyor. Onu videoya almadım galiba ben o kapışmayı.
Killing spree for the blue team!
İşlemedi.
Half of the match is over,
Kan çıktı ama.
O işte bazen öyle oluyor.
and the blue team is in the lead.
Çok sinir oluyorum. Vuruyorum. Kan bile çıkıyor ama işlemiyor.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anlaşılan seninle yakın oynayacağız abi.
Ne olacak? Yakın mı oynayacaksın?
Yakın oynayacağız.
Aslında yakından daha iyiyimdir ama bugün de benim şeyim tuttu baksana. Nereye gittin lan?
Hayır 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 hayır. Ama ama Has ya of.
Yayındayız yayında haberiniz olsun.
Killed!
<laughs>
Reloading!
Versen izliyor musun?
Ben ben izliyorum abi. Arkada elektrik süpürgesi çalışıyor, ondan ses gitmesin diye kapatıyorum.
Ne? Hadi be.
Cover me!
Ateş edemedim.
Oh be.
Clear!
Bak hiç demedi.
Reloading!
Yine mi aynısı oldu?
Hmm. M S'den de kaynaklanıyor abi ya. Benim M S yüksek ya şu an.
Aynen ondan da oluyor bazen.
Emulator karşı bu kadar.
Sen jiroskop mu oynuyordun? Nasıl oynuyordun?
Abi jiroskop yok bende.
Kaç parmak?
üç.
Cover me!
Mermi bitti. Senin de bitti değil mi? <laughs>
Expired!
<laughs>
Oy.
Mermisi çok iyi ya.
O anki o heyecan.
Evet.
Killed!
Oh.
Reloading! No mercy!
Uuu.
Ay.
Güzel dokundu.
M S'ye girdi şu an. O sekiz yüzler.
Durayım mı?
Cover me!
Tamam abi devam.
Target down!
Sıkıntı yok. Bak dokuz şu an yine çıkıyor. Çıkıyor yine bir şeyler yapıyor, benim kafasına göre takılıyor M S.
Bir daha yaparız. Sıkıntı yok ya. Her türlü yani.
Killing spree for the blue team!
<laughs>
<laughs> Discord açık ki kenarda büyük ihtimal ondan da internet kasıyor olabilir.
Olabilir.
The red team doesn't have a lot of time left.
Nereye sıkıyorsun?
Şu an kayıyor, kaymıyorum, bir şeyler oluyor.
Oh! Oh! Oha, senin harbi milisaniyen bayağı yüksek galiba şu anda.
Bak şu an sana vurdum. <laughs> altı yedi saniye önce vurmuştum aslında.
Oy.
Bir saniyesi yüksek ola ola vurdu. Yüksek olmasa var ya.
Şu an başım.
Heh, şimdi oradan o, onu şey yapar.